Çok güzel bir ortam yine. Teşekkürler, teşekkürler. Muhteşem görünüyoruz. Niye biliyor musunuz? Yine ailece buradayız. Çok güzel hanımefendiler, benim güzel annelerim, teyzelerim, çok güzel çocuklarımız var, pırlanta gibi, pırlanta gibi çocuklarımız var. Gençlerimiz beni yalnız bırakmamış. Hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burada beni hiçbir zaman yalnız hissettirmediniz. Burayı, Bağcılar'ı Türkiye'nin sıcaklığı gibi görürüm. Çünkü Bağcılar Türkiye'nin dört bir yanından gelen ve yerleşen insanlarla dolu. Her yörenin, her bölgenin insanının sıcaklığını hissetmek istiyorsan Bağcılar'a gel. Bağcılar size, size sıcaklığı, samimiyeti ve komşuluğu hissettirir. Bağcılar'a yaklaşık otuz beş yıldır gelip giden birisiyim. Bu bölgeyi çok iyi biliyorum. Yollarını, sokaklarını, mahallelerini, o süreçten bugüne gelen eksiklerini, sıkıntılarını otuz beş yıldır burasının oluşumuna şahidim. Tabii şunu söyleyeyim, iki bin on dokuzda ben aday olduğumda sokağa çıkıp faaliyetlerime başlayacağım zaman bana dediler ki nereden yola çıkalım? Ben dedim ki Bağcılar'dan yola çıkalım. Yani o güzel yürüyüşümüz, o kutlu mutlu yürüyüşümüz Bağcılar'dan başladı. Bağcılar bana şans getirdi, uğur getirdi. Ve çok kez geldim Bağcılar'a.
Kıymetli dostlarım, kıymetli dostlarım, Bağcılar'a elbette ki kendimi borçlu hissediyorum. Bağcılar halkının ihtiyaçları var. Bağcılar'ın çocuklarının ihtiyacı var. Bağcılar'ın gençlerinin en iyi hizmetlere ihtiyaçları var. Bağcılar'da, Bağcılar'a gelir gelmez Bağcılar'a çağdaş meydanlar kazandırdık. Bağcılar Meydanı'nı Bağcılar'la buluşturduk. İstanbul Kitapçısı'yla, farklı hizmetleriyle Bağcılar Meydanı İstanbul'un en çağdaş meydanlarından birisi oldu. İstanbul yenileniyor kapsamında kentsel dönüşümün en iyi örneklerinden birisini Bağcılar Kiraz Evler'de tamamladık. Yine Sultan Gazi'de dün açtığımız on birinci kent lokantasının en değerlilerinden birini Bağcılar'da hizmete açtık. Yine Bağcılar'da Cüneyt Arkın, Cüneyt Arkın'ın ismini verdiğimiz çok değerli öğrenci yurtlarımızı açtık. Öğrenci yurtlarımızı sadece öğrenci yurdu olarak açmadık. O mahallede, o mahalleye hizmet etsin diye kütüphanesiyle, ders atölyeleriyle, teknoloji atölyeleriyle birlikte sizlerle buluştuk. Sizlerle buluşturduk. Yine değerli dostlarım, Bağcılar'ın otopark sorununa önemli çözümler getirdik. bin yüz doksan sekiz araç kapasiteli Bağcılar Kent Meydanı Zemin Altı Otoparkı'nı, bin yüz yetmiş üç araç kapasiteli Bağcılar Devlet Hastanesi yanı zemin altı otoparkını, yine Hürriyet Mahallesi'nde üç yüz otuz beş araç, Çolakoğlu Sokak'ta yüz on yedi araç, Göztepe'de yüz yetmiş altı araç kapasiteli zemin altı otoparklarını bitirdik. Bağcılar halkının hizmetine kavuşturduk. Yine Merkez Mahallesi'nde bugün açtığımız kreşle birlikte üç tane kreşimiz Bağcılar halkının hizmetine sunuldu. Yine burada engelli rehabilitasyon merkezimizi, yine burada özellikle İSADEM'i vatandaşlarımızla buluşturduk. İSKİ Bağcılar'ın altyapısına tam üç buçuk milyar lira yatırım yaptı. Üç buçuk milyar lira. Sevgili hemşerilerim, Teşekkür ederim. Tavukçu Deresi'nin Tavukçu Deresi'nin tünel inşaatını yine biz çalışmalarımızın arasına kattık. Bakın biz yatırımlarımıza yatırımlarımıza bu bölgede devam ediyoruz. Mahmut Bey, Mecidiyeköy, Mecidiyeköy hattını biz açtık. Aynı zamanda Kirazlı, Bakırköy Kirazlı bölümü hizmete giriyor. Bu hizmet bakanlık tarafından yapılıyor. Teşekkür ediyoruz. Ama parasını tıkır tıkır bizim hesabımızdan kesecekler, onu da biliyoruz. Olsun. Olsun. Daha önce yaptıklarının tam tersini yapıyorlar, olsun. Ama biz de yine Bağcılar'ın içerisine dönük hizmeti de olacak olan Ataköy iki telli metrosunu bir hafta on gün sonra İstanbulluların hizmetine biz açıyoruz. Sevgili dostlar, ben söyleyeyim, bu kardeşiniz, bu kardeşiniz her zaman sözlerini tutmakta sizleri yanıltmadı, bundan sonra da yanıltmayacak. Bu kardeşiniz, bu kardeşiniz hiçbir zaman sizi projeleriyle, söylemleriyle aldatmadı, aldatmayacak. Bu kardeşiniz, bu kardeşiniz hiçbir zaman İstanbul'daki süreçte bu şehri iki bin on dokuzda, iki bin on dokuzda talandan, yalandan, dolandan kurtardı ya, bir daha aldatana ve aldanana teslim etmeyecek. Şimdi sevgili dostlar, biliyorsunuz.